Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazırız profesör.
O halde başlayalım. Başlatın bakalım.
Profesör, geri dönüş olmayacak bir yola giriyorsun.
Emin misin bundan?
Evet eminim. Evet, başlatın.
Kırmızı enjeksiyon.
Aktif.
Hayır, ne oluyor? <laughs>
Evet, işte aradığım güç bu.
Aa, profesör, sistem aşırı eridi.
Aa, gelin buraya.
Aa, aa.
İşte aradığım güç bu. Aa, çekilin önümden. Aa, beni kimse durduramayacak. Kimse.
Ah, ne kadar güzel bir gün ya. Havaya bak, açık. Oh, çiçekler açmış. Ne güzel bir gün. Profesörün yanına gideyim bari, ne yapayım? E, profesör evde misin? Hı? Profesör? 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 E, burada da yok. Çalışma yerinde var mı? E, çalışma yerinde de yok. Nerede bu? Profesör? Burada da yok. E, nereye gitmiş olabilir profesör? Bir arayayım bakalım. üç yüz on iki, yetmiş altı, seksen sekiz, altmış altı. Evet, arıyorum. Çalıyor. Evet. Aa, açmadı. E, nerede bu? Allah Allah.
Panzehrini de buldum. Ha? Ne oluyor lan orada? Saklanmalıyım. Saklanmalıyım. Bu da nesi böyle? Aa, profesörler almış. Deneyi mi başlatmışlar? Evet gitti. Bakmam lazım içeriye. Ne olmuş? Ha? Ha, buraya yıkılmış. Profesörler. Aa, hepsi ölmüş. Aa, torunu iletmem gerekiyor acilen. Aa, aa. Sonunda bulabildim onun evini. Evet burası olmalı.
Of ya, nerede bu profesör?
Bilge Han, Bilge Han.
Buradayım, buradayım.
Aa, profesör mutasyon sonucu kırmızı bir yaratığa dönüştü. Tek panzehiri bu elimdeki şey.
Ne? Ne panzehiri? Ne diyorsun? Ha, profesör nerede?
Dediklerime kulak ver. Profesör sadece panzehiri kurtarabilir.
E, nerede olduğunu bile bilmiyorum ki.
Onu artık sen bulacaksın.
Bana ne oldu böyle? Burayı mahvedeceğim.
Hava ne kadar güzel değil mi bugün?
Evet, çok güzelmiş ama bugün.
Ee, şey, e, e, Aslı polis, ben senden
kırk dört kırk beş merkez, kırk dört kırk beş merkez. Ha?
Bu da neyin nesi böyle?
kırk dört kırk beş merkez dinlemede. Olay yerinde kırmızı bir yaratık görülmüş. Acil destek, acil destek.
Tamamdır, olay yerine intikal ediyoruz.
Ee, şey Kerem komiser, sen ne demiştin?
Sonra söylerim, atla arabaya.
Tamamdır.
kırk üç kırk dört merkez, olay yerine intikal ettik. Elinde bir köylü var, acil destek. Aslı polisin hemen.
Bir Kerem komiser, bu dedi.
Ben de bilmiyorum ama görünüşe bakılırsa elinde bir rehin var.
Ne yapacağız, ne
Ben de bilmiyorum. Beklememiz gerekiyor galiba. Destek yolla. Birazdan gelecek.
Biz bir şey yapamayız burada tek başımıza.
Evet, bunun farkındayım.
<laughs> Siz iki polis mi beni durduracaksınız? Bu elimdeki görmüş olduğunuz köylüyü şimdi öldüreceğim. Bakın bir yer bir sağa bir sola bir sağa bir sola.
Hayır, yapma.
<laughs> Bu da öldü. <laughs>
Aa, onu da öldürdü.
Ne yapacağız?
Üstümüze geliyor. Al bakalım, saldır Aslı polis.
Hayır.
Aa, kaçmalıyım Aslı polis. Hayır Aslı polisi bırak. Aşkımı bırak. Hayır.
Şimdi bunu buradan aşağı atacağım. Beni kim tutacak?
Hayır Aslı polisi bırak. Hayır.
Tatlı kız. Şimdi seni kim elimden kurtaracak?
Yalvarırım beni bırak. Ben masumum. Sadece mesleğimi yerine getiriyorum. Lütfen bırak beni. Lütfen bırak beni.
Seni bu aşağıdaki aşkı mı kurtaracak?
Biz sevgili falan değiliz.
<laughs> Ama o öyle demedi.
Ne?
Aşkım seni kurtaracağım. Seni çok seviyorum.
Ne diyorsun sen be? Aşkım diyor.
Evet Aslı seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Ha, ben de senden hoşlanıyordum.
Aranızdaki bu sevgi muhabbeti bittiyse o zaman şimdi gerçek işimize başlayalım. <laughs> Şimdi seni aşağı atacağım. <laughs>
Hayır, yalvarırım yapma. Yalvarırım bunu yapma.
Yapacağım.
Of profesör of, neredesin ya? Hı? Bu da neyin nesi böyle? Ha? Yoksa bu profesör mü? Diğer gelen profesör ne demişti? Kırmızı bir şeye dönüştü demişti. Aa, neye dönüşmüş profesör? Ha? Burada bir sürü ceset var. Bunların da nesi? Hayır. Ha?
Aa, beni kurtarın, yalvarırım beni kurtarın.
Ha? Kerem polis. Bilge kardeş. Aslı polisi aldı. Aşkımı aldı.
<laughs>
Profesör onu isteyerek yapmıyor Kerem komiser. O şu an başka birisi. Elimde panzehiri var. Eğer onun yanına ulaşabilirsek gizlice bu şırıngayı enjekte edebilir. Onu eski haline geri döndürebilirim Kerem komiser.
O zaman neden bekliyorsun? Çabuk! Şurada bir yer var.
Gel gel. Beni takip et Kerem komiser. Buradan yukarı çıkmalıyız. Kerem komiser geldik. Gizlice yanına gitmeliyiz. Tamamdır. Sessiz oluyoruz.
Yalvarırım beni bırak, yalvarırım.
Sus kadın. Şimdi birazdan aşağıya boğulacaksın sen.
Lütfen beni bırak.
Gel şuradan şöyle sessizce çıkmalıyım yanına. Aa!
Ne yaptın bana böyle?
Onu bırak. Oh, kaptım. Aslı polisini kurtardım.
Teşekkür ederim Bilge, teşekkür ederim.
Bana ne yaptınız? Ah, ah, aman. Ah, başım.
Aa, başım. Aa, aa, başım.
Ha, profesör, profesör iyi misin? Profesör, profesör iyi misin?
Aa, Bilge, oğlum sen misin?
Evet profesör benim.
Ha, aa, oğlum çok yorgunum. Ah, beni eve götür oğlum.
Tamamdır profesör. Aslı polis, Aslı polis iyi misin?
Evet iyiyim.
Ben seni çok seviyorum. Sana söylemek istiyordum hep.
Ah, ay, iyi ki söyledin. Seni çok seviyorum Kerem komiser, çok. Seni çok seviyorum canım, seni çok seviyorum.
Ben de seni. Profesör, kendini daha iyi hissediyor musun?
Evet oğlum.
O halde ben gidiyorum profesör. Telefonun yanında. Eğer bir şey olursa beni ararsın.
Bilge.
Efendim profesör.
O şey hala içimde oğlum.
Nasıl yani profesör? Panzehiri verdim.
Oğlum tekrar eski bedenime dönmem içindi.
Ne?
Evet oğlum, sen git şimdi. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım.
Profesör beni korkutma.
Korkma oğlum, korkma. Git, ben bir yolunu bulurum.
Tamamdır profesör, sen öyle istiyorsan. Bu, bu ses nereyin nesi? Profesör! Profesör? Aa.
Beni kimse durduramaz. Beni durdurduklarını sanıyorlar.
Hayır. İşte ben de bundan korkuyordum.
<laughs>
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizi seviyorum.